Şu an şiir okuyorum.
Evet.
Tamam.
Öyle umuyoruz yani.
Bir kelebek seni uçuruyorum bu zihnimden. Düşlerim dökülürken gülüşlere, denize, bir kelebek alacalı ve narin, bir kelebek susuyor karşımdan doğru bu dehlize. Yaşayacaksın diyorum, söz ver. Vermiyor da. Beni sevecek ne vardı? Bir kazak örüyor zihnim abanırken sırtıma bu ayazlar. Hem zaten kelebekler dilimizi konuşamazlar. Hayat balığı öve öve bitiremiyor, ne oluyor? Bir yol yürüyorum, diyor ki ben bitmem. Evvela sen. Uzaklaşıyorum olmuşlardan, sarı dolmuşlarla, hayat sivri kere bulunacaklardan. Sahi beni sevecek ne vardı? İnsanın zihni çekiliyor olacaklardan. Uyanırken türlü incelikle bu tuzaklara, bir kelebek daha salıyorum zihnimden uzaklara. Sen de öleceksin. Sen de. Ama konuşuyorsun. Sen konuşuyorsun. Hayat neden balık vermiyor bana? Nasıl avlanıyorsun ki? Avlanıyorum işte. Anlat bana. Önce bir deniz tutuyorum içimden, bir deniz berrak ve mavi. Sonra bir olta peydahlanıyor gümüşten. Savuruyorum oltamı önüme doğru yeknesak bir gülüşten. Dur orada. Nereye savuruyorsun? Geçmişe. Ne geliyor oltaya? Vallahi ya yosun geliyor ya pet şişe. Yanlışın var. Olabilir. Senin de ömrün kısa artiste bak, yanlışın var.
Eee, ee.